Bu videomuzda Nortwind veri tabanında bulunan ürünler ve bu ürünlerin kategori isimlerini listeleyen uygulamayı gerçekleştireceğiz. Evet, öncelikle bir ürünlere bakalım. Products tablosunda bulunuyor ürünlerimiz. Burada Product I D, Product Name, Supplier I D, Kategori I D ve diğer özellikleri ürünün listeleniyor. Kategori I D, I D ile biz kategoriler tablosundaki kategori ismine erişmemiz gerekecek. Product Name ile ürünün ismine erişeceğiz. Categories tablosundan da kategorinin ismine erişeceğiz. İki tane tabloyu bağlama işlemi yapmalıyız ve bağladıktan sonra da kategori name ve product name'i çağırma işlemini yapmalıyız. O yüzden new query diyorum. Nortwind olması önemli. Nortwind değilse buradaki alan başka bir veri tabanıysa ona göre bize yardımcı olmayacak M S S Q L Server. Öncelikle S Q L kodunu yazalım. Select diyeceğim. Listeleme işlemi yapacağım. Yıldız from products. Ürünler tablosundaki bütün sütunları getir diyorum yıldızla. Daha sonra join işlemi yapacağımızdan dolayı product'a bir takma isim verelim. As P dedim, takma ismini verdim. Ardından kategoriler tablosuyla bağlayalım. Join diyorum. Hangi tablo? Categories tablosu. Buna da as C diyorum. Nasıl bağlanacağını da on ile gerçekleştireceğiz. Product join categories dedim. Bağlama işlemini yaptım. Ardından on diyorum. Hangi sütunların bağlanacağını belirtiyorum. Hangi sütunlar? Categories'teki yani C nokta kategori I D eşittir Product'taki yani P nokta kategori I D. Böylece iki tablodaki kategori I D'ye göre bağlama işlemini gerçekleştirdik. Şimdi hangi alanların listelenmesini istiyorsak onu seçmemiz lazım. Çalıştırdığımızda evet. Evet, sadece yıldızı seçerek çalıştırmaya çalıştık. O yüzden bu hatayı verdi. Bütün alanlar geldi yıldız yaptığımızdan dolayı. Şimdi ben product'taki product name'i yani p nokta product name, kategorideki kategori name'i yani c nokta kategori name diyerek iki alanı getirmek istiyorum. Product name'deki çay ürünü, Beverage, Chang ürünü, beverage gibi bize ürünler listelendi. Toplam satır sayımız yetmiş yedi. yetmiş yedi tane ürün var. Her bir ürün listeleniyor. Her bir ürünün karşısındaki kategoriler de burada geliyor. Tabi bu işlemi Web A P I ile gerçekleştireceğiz. Web A P I için yeni bir controller oluşturuyorum. Controller klasörüne sağ tıkladım. Tekrar göstereyim. Add dedim. Controller dedim. Web A P I alanını seçtim. Web A P I iki Controller Empty. Boş bir controller oluşturuyorum. Diğerlerini seçersek içerisinde, e, gerekli açıklamasıyla birlikte alanlarda gelmiş olacak. İsmini verelim. Şöyle bir isim vereceğim. Product Category. Product kategoriyi controller'ı oluşturdum. Tabii bir listeleme işlemi yapacağız. O yüzden Web A P I'deki get metodunu kullanmamız gerekecek. Model birimiz bulunuyor. Models klasörü içerisine atmadık. Model oluşturulduğunda entity'miz de oluşuyordu. Entity'miz bizim Nortwind. Şöyle bakalım. Nortwind Entities. Nortwind Entities'ten veri tabanı oluşturmamız gerekecek. O yüzden Product Category Controller içerisine Nortwind Entities tipinde D B nesnesini oluşturalım. New Nortwind Entities dedim. Ardından public diyorum. Burada dönüş tipini ayarlayacağız. Get metodunu çalıştıracağım. Evet. Şimdi bizim dönüş tipimiz sorguya göre değişecek. Öncelikle bilmemiz gerekiyor ki bir liste döndürüyoruz. Ardından bilmemiz gereken şey product name'i ve kategori name'i döndüreceğiz. O zaman ben bunları ayrıyeten belirtmem gerekecek. üç nokta olarak dursun. En son nasıl döndüreceğimizi göstereceğiz. Var diyorum. Herhangi bir tipte olabilir. Ürün kategoriler. Ürün kategoriler içerisine ben artık veri tabanından bilgileri çekeceğim. Tekrardan sorgumuza bakalım. Sorgumuz select vardı. Getir listeleme işlemi. From nereden olacağını belirtiyoruz. Product ve kategori tablolarından olacak. Bunu join işlemine sokuyoruz. Join işleminde de hangi alanların join olacağını belirtiyoruz.
Burada da direkt yapacağımız işlem önce from. Select en son from, örneğin ben products'a erişmek istiyorum. From P in D B'nin içerisinde bulunan products. Artık bu products'a P diyerek erişebileceğiz. Ardından kategori ile birleştirmem lazım. Join'i kullandım. Yine from'da olduğu gibi hangi tabloyu istiyorsak onu getirmemiz lazım. C in D B nokta categories. Daha sonra yine on anahtar sözcüğüyle birleşecek olan alanları belirliyorum. P nokta kategori I D eşittir dememiz lazım. Eşittir için equals'ı kullanıyoruz. C nokta kategori I D. Birleştirme işlemini yaptık. Şimdi select işlemimiz kaldı. Burada çektik, tabloları birleştirdik ve getirdik. Artık select etmemiz lazım. O yüzden select diyorum. Sadece ben product name'i ve kategori name'i istiyorum. O yüzden burada yeni bir nesne oluşturmamız lazım. New dedim, süslü parantez açtım. Product name için şöyle yapabiliriz. İstersek yapmayabiliriz. Product name diyorum, eşittir. P'nin içerisindeki product name virgül category name eşittir C'nin içerisindeki category name. Zaten Visual Studio bunları kullanmaya gerek olmadığını söylüyor. Biz yine de kullanalım. Ürün kategoriler geldi. Getirme LINQ kodumuzu yazdık. Şimdi tabi bu bir liste olacak. Parantezden sonra to list dememiz gerekiyor. Liste halinde döndersin. Daha sonra da return diyeceğim. Ürün kategoriler. Tabi en son olarak da get işleminin dönüş tipini bulmamız lazım. Bir kere list olduğu için list yapabiliriz. Ya da IEnumerable yapabiliriz. IEnumerable diyorum. İçerisine tipini belirtmem lazım. Şimdi join işlemi yaptığımızdan dolayı tipi biraz karışacaktır. İstersek biz burada bir class oluşturabiliriz. Daha düzgün bir kod yazma mantığı, daha e, okunabilir bir kod yazma mantığıyla birlikte bir class oluşturabiliriz. Tabii class'ın üstüne.
Namespace içerisine. Bu class'ın içerisinde product name ve category name property'leri olur. Teker teker yeni oluşturduğumuz class ile ürün kategorileri döneriz. Listenin içerisine aktarırız. İstersek bunu yapabiliriz. Ama ben böyle bir şey yapmak istemiyorum. Biliyorum ki select new dediğimiz zaman veriler obje olarak dönecek. O zaman IEnumerable içerisine her bir verinin obje olduğunu söylersem doğru bir işlem yapmış olurum. Hemen bunu çalıştıralım. Ardından class oluşturmaya da bakalım. Evet, çalıştırdım. A P I'miz aktif hale geliyor. Postman'ı açtık. Evet, şuradaki localhost'u alıyorum. Postman'e yapıştırdım. A P I slash product kategori diyorum. Send dediğim zaman verileri istediğimiz düzeyde döndürdü. I D bir diyerek oluşturulmuş durumda. Verilerimiz yetmiş yedi tane olması lazım. Gördüğünüz gibi en sonuncu veri I D yetmiş yediye sahip. Düzgün bir şekilde yakalandı. Aynı şekilde devam edelim. Ben class yöntemiyle yapmak istiyorsam ne yapacağım? Öncelikle bir tane class oluşturacağım. Public diyorum. Public'e gerek yok. Ama yine de diyelim. Burada kullanacağız çünkü. Ürün kategori. Adına ürün kategori dedik. Peki hangi property'ler olacak? Prop tab tab dediğim zaman bana oluşturacak. Product name olacak. Benim product name'im string. O yüzden string bir şekilde yapıyorum. Ardından yine prop tab tab diyorum. Kategori name olacak. Yine bu da string olacak. Tipinde string veriyorum. Property'li class'ımı oluşturuyorum. Ardından şu return'ü silelim. Benim dönecek değerim bu class'taki tipte olmasını istiyorum. O yüzden IEnumerable içerisine ürün kategori dedim. Ürün kategori dedikten sonra ürün kategoriler biliyorum ki her biri obje olarak geliyor. New'lediğimizden dolayı. O zaman ben bir döngü oluşturayım. For each ile döngümü oluşturabilirim. Koleksiyonum ürün kategoriler. Her birine de U K diyorum. Daha sonra for each döngüsü içerisinde class'ımdan, ürün kategori class'ından nesne üretmem lazım. Her döngüde tekrardan nesne üretmeliyim. Yoksa listenin içerisine aktarmayacak. Onu da gösteririz en son. Şimdi doğrusuna bakalım. Ürün kategori U K dedim. Eşittir new ürün kategori. Ardından ben pardon şurada U K dediğimiz için bunu kabul etmeyecek.
Ürün katek diyelim. Nesnenin ismi önemli değil. Geliyorum. Ürün katek içerisindeki product name'e döngüde kullandığımız uk nokta product name. Tekrar geliyorum. Ürün katek içerisine kategori name eşittir uk nokta kategori name. Ardından listeye eklemem lazım. Listemin olması gerekiyor. Liste oluşturalım. List dedim. Ürün kategori tipinde verileri alacak. List ürün kategori diyelim. Eşittir new list ürün kategori. Ekleme işlemi yapacağım. List ürün kategori nokta add diyorum. Burada oluşturduğum nesnemi, yani ürün kateyi içerisine aktarıyorum. Daha sonra for each döngüsü bittikten sonra da return list ürün kategori oluyor. List olduğu için IEnumerable tipinde, içerisindeki veriler de ürün kategori olduğu için döndürmemiz doğru olacak. Şimdi bir çalıştıralım tekrardan. Postman'e bakalım. Evet, gördüğünüz gibi yine aynı sonucu aldık. Ne fark oldu? Daha okunabilir bir kod yapısı oluşturduk. Peki ben bir tane nesne oluşturdum diyelim. Ürün katek adında listeye ekliyorum for each döngüsü içerisinde. O zaman ne olacak? Şöyle bir breakpoint koyalım for each için. Bir bakalım. Şimdi çalıştırdığım zaman verileri aldık. Ürün kategorilere bakıyorum. yetmiş yedi tane geldi. Her birinde product name, category name şeklinde olacak şekilde bize bir obje veriyor. Gördüğünüz üzere süslü parantez içerisinde objemiz var. Objemiz olduğundan dolayı burada list ürün kategori oluşturduk. Ürün kategori nesnesini oluşturduk. Kategori name ve product name alıyor. For each döngüsüyle devam edelim. İlk ürün kategorilerimiz çay ve beverage. Ardından bunu ürün katekle oluşturdum. Ürün kateğe baktığımda kategori name'in beverage, product name'in çay olduğunu görüyorum. Listeye ekledim. Listeye baktığımda şimdi bir tane eleman olduğunu görüyoruz. Bir tane eleman sıfırıncı indekste yer alıyor. Kategori name beverage, product name'i çay. Devam edelim. Ürün katek şu an oluşturulmuş durumda.
Devam ediyorum. U K bu sefer chunk ve beverage geldi. Ürün kate değiştirdik. Chunk ve beverage alıyor. Listeye ekledik. Bakın, listenin iki tane eleman oldu. Ama her bir elemanının beverage chunk ikilisi olduğunu görüyoruz. Devam ettiğimde U K yine değişti. Listeye eklediğimde listenin şu an üç tane elemanı var. Ama burada her bir elemanı aynı olmuş durumda. Continue dersek verilerimiz en sonuncu veriyi product name ve category name olarak gösteriyor. Ardından ref bir, ref bir, ref bir şeklinde gidiyor. Çünkü bütün verilerimiz list ürün kategori için aynı yetmiş yedi tane üründen oluşuyor. O yüzden burada bu hatayı yapmamamız gerekiyor. Ürün katek her bir seferinde tekrardan üretilmeli. O yüzden for each döngüsünde tanımlamamız gerekiyor. Evet, bu videoda ürün isimlerini ve kategori isimlerini listeleme işlemini gördük.